Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yeni gelen tesbihlerimi size tanıtacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Hemen bunları böyle toparlayayım. Evet, toparlayalım. Ve sırasıyla gösterelim size, ölçülerinden de bahsedelim, değil mi? Bunlar tezgahımdaydı. Bu necefler dursun arkadaşlar. Necef akik işbirliği var orada. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu tespihimiz, evet, 11 çarpı 14 ölçülerinde. Şimdi kumpasla da bakacağım arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Bu tespihimiz David Bey'in tespihi arkadaşlar. Çok güzel bir malzeme. Böyle şey çıktı arkadaşlar. Bu malzeme bir kısmı tamamen şeffaftı. Onlardan tespih yapmıştık. Bir kısmı da böyle buğulu şeffaflıydı. Yanılmıyorsam S24 malzeme. Malzeme de yanımda yok arkadaşlar. Göstereyim size. Bunun malzemesi bitti çünkü. Şöyle çok güzel bir tespih. Görsel açısından da çok iyi. Ölçülerine bakacağım. Şöyle bir ışık da tutayım ben buna bakayım. Yani normalde şeffaf malzeme. Şimdi arkadaşlar bunun ölçüsüne bir daha bakalım. <clears throat> 11'e 14 doğru ölçü yapmışız. Ama şimdi çekim lezzetine de bakmamız gerekir değil mi? Yani şöyle bir güzelliğin <clears throat> çekim lezzetine bakmadan bırakmayacağım. Arkadaşlar malzeme muazzam gerçekten. Sertliği çok çok iyi. Oo. Çok çok iyi sertliği. Sizin sesini duyuyorsunuz değil mi? <laughs> Evet. İri boy, evet, iri boy çay kahve içerken böyle ya da nargile içerken ya da dost meclisinde muhabbet ederken çok iyi gidebilecek bir tespih. Çatır çatır ses çıkartıyor. Çok güzel. <clears throat> Evet. Harika bir güzelliği var ya arkadaşlar. <laughs> Çok güzel gözüküyor. Şimdi çok uzatmayayım arkadaşlar. Kısa bir video olsun istiyorum. Bunu koyduk buraya hemen. Şöyle bir uzaklaştırsak mı, yakınlaştırsak mı? Evet. Evet. <clears throat> Şimdi burada D33 malzemeden yapılmış böyle pembe tonlu minik. Aslında yaptıran abimiz Hasan abimiz. Hasan abimiz bunu hediye için yaptırdı herhalde. Kendi böyle küçük sevmiyor. İçi pembemsi tonda, böyle pudra pembemsi tonda çok güzel bir yapısı var. Gören herkes çok beğendi. Çok şirin gerçekten. Küçücük minnacık şıkır şıkır bir tespih. Şöyle söyleyeyim.
Görüntü açısından gerçekten çok hoş. Malzemesi de bu D33 malzememiz arkadaşlar. Malzemeler zamanla kızaracak. Bakın şuralar ilk zamanlar bu kadar kırmızı değildi. Malzeme de kızarmaya başladı. Daha açıktı mesela. Bak buradan geçişleri belli oluyor. Malzeme kıpkırmızı olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bak gittikçe malzememiz de kızarıyor. Bu malzemeden de az kaldı. Gerçekten tespih çekerken lezzet almak isteyen arkadaşlarımız bu malzemeyi de kaçırmasınlar diyelim. Kendilerine birer tespih yaptırsınlar arkadaşlar. Evet, 6'ya 8 ölçülerinde arkadaşlar, bakmamıza gerek yok. Tombul base tarzında böyle günlük çekim. Tabi bu tarzlara biliyorsunuz altın işleme falan, özür dilerim, altın süsleme yapılıyor. Genelde minik boy oldukları için altın püskül, altın işte durak falan ekliyorlar. Bu küçük malzemeler de genelde o tarzda meşhur aslında. Şimdi bunu da koyalım buraya. Evet. <clears throat> Şimdi sırada bir tane böyle 41'li tespihimiz var. Bunun malzemesi neydi arkadaşlar? Bunun da çok güzel bir malzemesi var. Malzemesi şöyle hemen listesine bakıyorum. Kimin bu tespih arkadaşlar? Özhan abimizin tespihi. Ne demişti Özhan abi? Ben bunu çekerken şöyle bakın, lezzete bakın. Of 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 of. Ben bunu çekerken dedi herhalde bileğime doğrayacağım dedi. Şöyle baktım, tam bileklik olmuş arkadaşlar. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Tam bileğe göre arkadaşlar. Çok güzel. Hem bileğinde taşıyabilir hem çıkartıp böyle tespih olarak taşıyabileceği bir şey. Sesi de çok güzel. Malzemenin sertliği de çok iyiymiş. S74 malzememizi gösterelim arkadaşlar. Bu malzemeden yapıldı. Evet. S74 malzemeden yapıldı. Özhan abinin tespihi. Şimdi tekrar bir vesileyle hatırlatalım arkadaşlar. Biz çok uzun imame çalışmıyoruz genelde. Çalıştığımız kısa imameler tok, böyle kırılmasını engelleyecek şekilde çalışıyoruz genellikle. Delikleri genelde kalın delik çalışıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi de arkadaşlar tespih çekerken daha fazla lezzet alabilmek adına yapıyoruz. Buraları da olabildiğince sağlam yapıyoruz. Bu yine pala imzamız arkadaşlar. Bize ait bir imza. İmzamız da şöyle daha şık duruyor arkadaşlar. Gittikçe güzelleştirdik. İmzamız çok güzel duruyor. Bu imzanın mantığını da söyleyeyim. Tekrar her vesileyle söyleyelim ki akıllarda kalsın. Eskiden tespihlere gümüş kapaklar atıyorduk tanelere. Hala yapılıyor. O gümüş kapakları temsil eden bir şey olsun diye bu yuvarlağı seçtik ve uçlarına kapak attık arkadaşlar. Onu temsil ediyor. Benim için çok anlam var çünkü çok uğraştık onlarla, çok yaptık.
Evet, bu tespihimizde 7.5'a 11 arkadaşlar. Kapsül kesim 7.5'a 11, çıtır çıtır malzememiz gerçekten güzelmiş. Şimdi bunu da koyalım buraya. Sıradaki tespihimize bakalım. Evet. Şimdi D34 malzeme. Canavar, canavar, canavar burada. Durun arkadaşlar. İşte şimdi malzemeyi de çıkaracağım. Hop, şuraya koyabilirsem. Devirmeyelim bir şeyleri. Devirmeyelim. Evet, bu şekilde bu çekilmedi. D34 malzememizde mişmiş arkadaşlar. Gittikçe kızaracak olan bir malzeme. Bakın D34. Malzemede ilk yapıldığında çok belli olmasa da arkadaşlar damarlar var. Bakın şuralarda görebilirsiniz. Böyle geniş halojenik damarlar var. Malzeme çok iyi. Bu malzemeyi de tavsiye ediyorum. Israrla yapın diyorum arkadaşlar. İnanın elimden gelse malzemenin hepsini kendime saklayacağım. Ama siz değerli müşterilerime, değerli abilerime bu malzemeyi tavsiye ediyorum. Kaçırmayın, bitmek üzere. 2 kalıp mı? 3 kalıp bir şey kaldı. Bunlar da bitmek üzere. Evet, her fırsatta da söylüyorum arkadaşlar. Bu tespihimizde yine ölçüsüne bakacağız ama ne yapmıştık arkadaşlar? 8'e 10 yapmıştık. Evet, 8, 10. Kapsül tespihimiz yine tok imame, imame durağı imameyi gizleyecek şekilde yapıldı. Bakın yine pala imzalı bizim işçiliklerimiz arkadaşlar. Çok çok güzel. Çok çok güzel. Lezzeti harika gerçekten. Yani boyu küçük ama bunun biz deliğini de çok küçük yapmadık. Delikleri de büyük. O yüzden çekim lezzeti gerçekten harika. Malzeme zaten sertliği çok iyi. Baştan beri sertliği iyi. Evet. <laughs> Evet. Yani bunlar günlük çekim için ideal. Yanınızda bulundurabilirsiniz. Sağa sola giderken cebinize atabilirsiniz. Her yerde çıkarıp çekebileceğiniz ölçülerde bir tespih tabii bu. Bununla kıyaslamıyoruz tabii. Bu da benim elime küçük geliyor. Mesela ben çeksem bir lezzet alır mıyım bilmiyorum. Bazıları çok seviyor arkadaşlar. Bazıları çok seviyor. Herkesin lezzet alması lazım. Şimdi bir tane daha tespihimiz var arkadaşlar. Bu da fıçı kesim. Kimin biliyor musunuz arkadaşlar? S70 malzemeden yapılıp Recep Bey'in tespihi yapılmış olup <laughs> yapılıp cümle biraz devrik oldu ya da eksik oldu aslında, düşük oldu. Şimdi evet, 7 çarpı 11. Recep abi tespihin hazır. Benim tespihe video çek demiştin galiba. Bak güzel denk geldi. Senin tespihine video çektik. Şimdi senin tespihin malzemesini de göstereceğim. Malzemen tespihin 7 çarpı 11 fıçı kesim, pala işçilik, bizim işçiliğimiz arkadaşlar. Bakın imzamız var. Şu S70 yanılmıyorum değil mi? Evet, S70 malzemeden yapıldı arkadaşlar. Mesela S74 var burada. Yanındaki aşağıdaki S74'e göre rengi bakın arkadaşlar açık. Biraz daha açık. Evet, ton farkı var gerçekten. Malzemelerde de ben onu fark ettim. Hemen size göstereyim. Bakın malzemelerde de ton farkı var. Biri biraz daha koyu, biri biraz daha açık. Şimdi bir tane son parçamız var arkadaşlar. Yine D34 malzememiz bu. Bakın D34 malzememiz. Bu fıçı kesim 11x14, bu boşta arkadaşlar. Fakat ilginç bir şekilde bu tespihte epey bir damar var arkadaşlar. Gösterebilecek miyim? Şöyle yaklaştırayım, yaklaştırayım, yaklaştırayım. Epey bir damar var arkadaşlar bu tespihte. Bu tespihi kaçırmamanızı tavsiye ederim. Tamamında çok güzel damarlar çıkmış. Tabi bunlar şöyle bir şey var. Çekildikçe daha çok belirginleşecek. Mesela ilk yaptığımızda fazla damar gözükmeyen ürünler bile çekildikçe zamanla renk aldığı için damarlar biraz daha belirginleşiyor. Bunun ölçüsü de 11 çarpı 14 olması lazım arkadaşlar. Evet, hakeza 11 çarpı 14 fıçı kesim, lezzetine doyamayacağınız bir tesbih arkadaşlar. Hatta birkaç gün işte taşımayı düşünüyorum yani. Evet. Hani biri yarın arar gönder abi der, o başka mesele de kalırsa birkaç gün takılmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz bazı tesbihleri böyle birkaç gün yokluyorum. Böyle içime yatarsa onu ondan sonra uzun süreli koleksiyona atmak üzere çekiyorum arkadaşlar. Evet. Aslında son bir parça size tanıtayım arkadaşlar. Tanıtmayacaktım ama şöyle benim yine bir tesbihim var. Ölçüsü biraz 9'a 13 gibiydi sanki. Evet. 9'a 14'müş arkadaşlar. Şöyle canavar gibi bir tesbihim var. Yanılmıyorsam S51'den yapmıştım bunu. Bu malzeme şu an yanımda yok, gösteremeyeceğim. Bunun imamesi çatladı arkadaşlar. O yüzden bunun imamesini değiştireceğim. İsteyen arkadaşlara hani Diyor ya imamesi önemli değil, bana biraz indirim yap derse şu işçiliği tutarını neydi ona düşeriz, göndeririz ama tabii tavsiye etmiyorum. Yeniden yapsam biraz daha hafif açık olacak ama zamanla aynı rengi yakalayacak. Kapsül kesim, kalın delik. Ben yeniden bunun imamesini yapmayı tercih ederim. Fakat böyle ben bu haliyle biraz çektim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biz her şeyi söyleyelim de takdir sizin artık arkadaşlar. Yine bu da çekimi güzel, sertliği iyi bir malzeme. <laughs> Evet arkadaşlar, bu hesapta yoktu. Bunu da tanıttık. Bu ikisi benim. Diğerleri sahipli. Necefler bir şekilde göründü orada. Necefler de benim arkadaşlar. <laughs> Mesela bu akikli, bu da yeşil akikli. Böyle kombinasyon tepelikleri var aslında. Şöyle onların arasına bir gümüş atacağım. Öyle bitireceğim arkadaşlar. Bunları sallantı yapacağım böyle. Çünkü bunların sistemleri eksik. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.